Evet, yeni bir ürün, aslında bildiğiniz bir ürünün Healthcare versiyonu. Gördüğünüz gibi Newland Speedata S D yüz modelinin antibakteriyel versiyonu geldi. Bunu da sizlere bir göstermek istedik. Ürün çünkü artık pandemi sonrası, Covid on dokuz sonrası özellikle önemi gitgide artan healthcare serilerine, healthcare çözümlerine iyi bir örnek. Önemli bir ürün yapmış Newland. Zaten Türkiye'de tabletiyle çok konuşulan bir marka. Newland S D yüz modelinin M D versiyonu, S D yüz M D. Daha önce Newland S D yüz tanıtımı yapmıştık, hatırlarsınız. Ee, şimdi de bir projemiz için bunlar gelmişken şöyle güzel bir videosunu çekelim dedik. Kutusunu alabilir miyim onu? Evet, Newland S D yüz antibakteriyel healthcare versiyonu, özellikle sağlık sektöründe, ama biz sadece sağlık sektöründe kullanmıyoruz. Artık müşterilerimize tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü böyle bir ihtiyaç artık var. Gerçekten de pandemi sonrası gördük ki biz birçok ürünümüzü, birçok ihtiyacımızı çok da hijyenik kullanmıyoruz. Bu gibi ürünleri özellikle günde yüzlerce kişi bir işte dokunmatik paneli, bir ekrana aç-, açalım içini, dokunuyor. Dolayısıyla bu anlamda bir cihazın e, antibakteriyel olması, tabii ki gün içinde, şimdi pandemiden önce hiçbir ürün defalarca temizlenmiyordu. Şimdi bu da şunu gösteriyor. Biz aslında pandemiden önce gerçekten bu konulara çok dikkat etmiyormuşuz. Healthcare ihtiyacı bu anlamda pandemiden sonra da bence e, ihtiyacı görecek ve talep görecek. Şöyle bildiğiniz gibi daha önce de göstermiştik. Bunun siyahını normal modelde görmüştük. Böyle bir tut-, e, tutacak var. Evet, şöyle arkasında da yeri var tutacağın. Mıknatıslı. Bir daha şöyle şey yapalım. Tut. Evet, Newland S D yüz M D Healthcare modelini görüyoruz. Böyle bir tutacak var. Bazı müşterilerimiz bu ürünleri ayaklı stand yapıyorlar ve bir ne derler kiosk gibi olmuş oluyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi mıknatısla tutturduk, sabitledik. Açabilir miyiz?
Tabii.
Evet. Newland, e, Newland'in S D yüz standart modeliyle aynı. Bir barkod okuma performansını görelim. Newland'in, e, S D yüz modeli aynı firmware ile geliyor. E, aynı özelliklerde farklı bir tarafı var mı derseniz farklı bir tarafı yok. Evet, gördüğünüz gibi Barkod okuma özelliği de gayet gelişmiş. Hem birde hem ikide. Şöyle bir kare kod da e, gösterelim arkadaşlar. Newland Speedata S D yüz M D Healthcare modeli. Gördüğünüz gibi Healthcare olunca tabii ilaç barkodunda okuması icap ediyor. Birçok projede çünkü ilaçla ilgili ya da e, ne derler bu sektörlerde kullanılabiliyor ürün. Evet, Newland S D yüz modelini gördük, inceledik. İhtiyaçlarınız dahilinde normal modelin yanı sıra bu modeli de tercih edebilirsiniz. Newland S D yüz Healthcare modelini. Evet, tüm sorularınızı aşağı yazabilirsiniz. Bize dört yüz kırk dört yetmiş on beşten, desnet et desnet nokta com nokta tr'den, web sitemizdeki WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.